Gazzâlizâde Abdullah bin Abdülkadir. Kendi ifadesine göre Hüccetül İslam Gazali'nin soyundandır. Çağdaşlarından bazı rakipleri babasının Gazze ahalisinden ve Türkçe olarak Gazzeli denen bir adamın oğlu olduğunu, Gazzalizade'nin babası olan bu kişiye Gazzalizade denildiğini, Gazzalizade'nin de bu ünvana elif ekleyerek Gazzalizade diye meşhur olduğunu iddia ettiler. Her iki rivayete göre babası Şah Efendi el-Fenari'nin yakın adamlarındandı ve Fenari ailesine mensuptu. Babası öldükten sonra Fenarilerin evinde büyüdü. İlimle meşgul olup ilim adamlarını dolaştı ve sonunda merhum Taşköprülüzade'nin babasının mülazımı olduktan sonra da 15 akçe ile Canbaziye Medresesi'nde müderris oldu. Ardından kadılığa yöneldi. Kadılar arasında sağlam duruşu ve doğruluğuyla ün yaptı. İleri gelenlerin ve eşrafın göz ettiği birisi oldu. İstanbul haslarının Galata, Selanik ve Sidrekapsi gibi kasabaların kadılığını yaptı. Mısır evkafını teftiş etmek üzere Mısır'a gönderildi ve 200 akçe bağlandı. 2 sene burada kaldı. Hicri 959, miladi 1543 senesinde teftişten dönünce 300 akçe ile İstanbul'a hasları ile birlikte Galata Kadılığı görevi ona verildi. Rüstem Paşa merhum Şehzade Mustafa üzerine sefere çıktığında Abdullah Efendi de ona eşlik etti. Döndüğünde kadılığı tercih etmedi. Bunun üzerine kendisine mollalık payesi verildi. Aklından daha iyi bir mazhariyet geçmiyordu. O da öğrenci yetiştirdi ve mülazımlık verdi. Daha sonra azledildi ve mollalar için adet olduğu üzere kendisine 70 akçe bağlandı. Bir süre sonra maaşı arttı ve 80 akçe oldu. Hicri 977, miladi 1570 senesinin sonlarında vefat edinceye kadar kadılar ve mollalar arasında bocalayıp durdu. Ne onlara bağlandı ne bunlara. Merhum alim, salih, fakih ve yumuşak mizaçlıydı. Kendisini derin fakihlerden sayardı. Ancak ilmi zayıftı. Bir süre Ebu Eyyub el-Ensari kasabasında şeriata hizmet etti. Sanırım Allah bu mekanın sahibi hürmetine kendisindeki ayıpları lütuf ve keremiyle örttü. Allah'tan korunma niyaz ediyor, ona sığınıyor ve ona tövbe ediyorum.